Kira olayıyla ilgili konuşacağız. Fahiş artışlara çözüm aranıyor biliyorsunuz. Kiralardaki o fahiş artışın önüne geçmek için yeni gündemler, yeni başlıklar da gündemde. Geçici süreyle sabit oran formülü onlardan bir tanesi, hayata geçecek formüllerden biri. Düzenlemenin hayata geçirilmesi durumunda kira artışı şu anda olduğu gibi olmayacak. on iki aylık ortalama tüfe yerine belirlenecek bir oran üzerinden yapılacak. E, fahiş fiyatları önler mi peki bu iş? Tabii ki her birimiz bu sorunun yanıtını merak ediyoruz. Gayrimenkul uzmanı Rodi Kayım bizi bekleyen isim. Günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi sabit oran modelini konuşuyoruz. Geride bıraktığımız günlerde sizinle yine sohbet etmiştik bu ekranda. E, atılacak adımlar doğrultusunda çok hızlı bir çözüm aranıyor ve e, aslında birçok başlık da masaya yatırılmış durumda.
Doğru, doğru.
Hem kiracıyı hem ev sahibini mağdur etmemek adına atılacak adımlara oldukça da dikkat ediliyor. Göründüğü kadarıyla kamuoyunda paylaşılan bilgiler doğrultusunda. Peki bu sabit oran modeli nasıl işletilir? E, kiraları düşürür mü? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, biliyorsunuz sabit oran e, TÜFE'nin dışında e, yeni bir oran belirlenecek. E, yakın zamanda da muhtemelen açıklanacak. Atıyorum bin T L kira ödüyorsunuz. Bir oran belirlenecek yüzde yirmi ya da yüzde yirmi beş. Bundan sonra yüzde yirminin ya da yüzde yirmi beşin üstünde herhangi bir kira zammı yapmayacaksınız. Yalnız şunun altını çizmek istiyorum. Bu formül geçici bir formül. Adalet Bakanımız geçen gün açıkladı. Ee, geçici bu formül. Şu an biraz ortalık toz duman, bir fırtına var. Bu fırtına dinene kadar bir çözüm ürettiler. E, bence de çok doğru bir çözüm. Belli bir oran üretilmesi lazım. İlk kiraya verenler için de e, bir kira tespiti yapılacak. Yani o kira tespiti nasıl yapacak? Evinizin maliyeti, emlak değeri, vergi değeri üzerinden bir kira tespiti yapılacak. Bir oran belirlenecek. Siz o oran üzerinden kiraya vereceksiniz. İlk kiraya verecekler için söylüyorum. Ama mevcut halen kira sözleşmesi devam eden, kiracı olanlara da bir oran belirlenecek. Bu sabit olacak. Artık bu oran yüzde yirmi mi olur, yüzde yirmi beş mi olur? Bunun detaylarını önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Şimdi e, Sayın Bakan açıklamalarına, satır aralarına bakıyorum bir yandan. E, Sayın Bozdağ diyor ki TÜFE'nin şu an yüksek olduğunu söylüyor. Hem ev sahibi hem de kiracıyı memnun edecek yeni bir oranın tespit edilmesi gerektiğini söylüyor.
Evet.
Şimdi e, bir yandan da şu da soruluyor. Tabii e, sürece ilişkin henüz bilgimiz yok ama acaba olabilir mi sorusu. E, çok kısa bir süre içerisinde sonuçlandırılması bekleniyor bu işin. on gün kadar bir sürede. Ee, Sayın Bakan'ın söylediği doğrultusunda şimdi TÜFE üzerinden daha fazla artış yapamaz ev sahibi diyoruz.
Doğrudur.
Örneğin işte geride bıraktığımız ay e, TÜFE oranının yüksek olduğu aylarda zam yapılmış e, kiracılar için de bir düzenleme gelir mi sizce?
Yapılmış olanlarla ilgili bir düzenleme geleceğini düşünmüyorum. O kazanılmış hak artık devam ediyor zaten.
Hı hı.
otuz, yüzde otuz dört nokta altı idi zaten TÜFE oranı.
Hı hı.
Bundan sonrası için de e, sabit oran üzerinden devam edecektir diye düşünüyorum ama e, keşke ev sahiplerimiz, e, iyi niyetli olanlarını tenzih ediyorum zaten.
Hı hı.
E, bayağı da bu konuyla ilgili telefon alıyorum. Daha dün bir edebiyat öğretmeni yanımdaydı. iki bin beş yüz lira olan kiraya ev sahibi sekiz bin T L talep ediyor. Yani bu da artık ne vicdana uyuyor ne de hak. Onun için yani yüzde otuz dördü bile kabul etmiyorlar. Düşünebiliyor musunuz? otuz dört nokta altı da düşük bir oran değil TÜFE'nin açıkladığı.
Hı hı.
Bu oranı bile ev sahipleri razı değiller. Yani bin yedi yüz lira olan bir kirayı yüzde üç yüz isteyen var. Bununla ilgili biz çok telefon alıyoruz. Gerçekten çok üzücü, ee, çok fırsatçı, fırsatçılık bu.
İşte bunun önüne geçmek için de çalışmalar yapılacak.
İyi, iyi, evet, evet, iyi, evet, evet.
Bir hattan da söz ediliyor. Bir arabuluculuk sistemi yine olacak.
Evet, eğer e, bir itilaf halinde e, arabuluculara gönderilecek bundan sonra. Çünkü mahkemelere gittiği zaman bu işler biraz daha uzuyor, daha maliyetli oluyor her iki taraf için de.
Hı hı.
Ben de çok tavsiye etmiyorum. Bugün ihtiyaçtan bile ihtarname çeksiniz kiracınıza, altı ay sonra mahkeme yolu açılıyor.
Evet.
E, minimumda iki yıl sürüyor. Yani onun için bir arabulucuyla e, bunu çözmek daha doğru olarak düşünüyorum ben.